Ünlü İtalyan kulübü, yetenekli Uruguaylı orta saha oyuncusunu çalışırken yakından gözlemlemek için gözlemci ekibini gönderdi. Ayrıntılara göz atın. Sarı Kırmızılılara dair hiçbir şeyi kaçırmamak için kanala abone olun. Geçtiğimiz sezon yirmi üçüncü kez şampiyonluğu kutlayan Galatasaray, bu başarıyı tekrarlayarak dikkat çekici bir gelişme gösterdi. Lucas Torreira, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başından itibaren imzalarıyla ön plana çıkmaya devam eden, geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın en çok konuşulan transferlerinden biriydi. Kulüp yönetimi, daha önce Arsenal'de forma giyen yetenekli Uruguaylı oyuncuyu geçen sezonun başında transfer etmişti. Galatasaray, onun hizmetlerini güvence altına almak için İngiliz kulübüne transfer ücreti olarak altı milyon euro gibi önemli bir miktar ödedi. Lucas Torreira, Galatasaray'a katıldığından beri taraftarların kalbini kazandı ve dikkat çekici bir performans sergileyerek takımda önemli bir oyuncu haline geldi. Lucas Torreira, Galatasaray'a gelişinden bu yana İtalyan kulüplerinin sürekli ilgisine rağmen Türk takımının renklerini savunmaya devam etmeyi seçti. Özellikle Lazio, oyuncunun Galatasaray'a katılmasından bu yana birçok transfer dönemine ilgi duyduğunu ifade etti.